Seçimin ardından Türk halkının çoğunluğu yaşamlarını yurt dışına devam ettirmek istiyor. Her ne kadar Türk vatandaşı olarak bazı ülkelere girmek zor olsa da bir şekilde bu ülkelere girebiliyorsunuz. Tabi bu süreçler söylenildiği kadar kolay işlemiyor. Yurt dışına çıkma hayaliyle ciddi paralar kaybedebiliyorsunuz. Ve bugün Türklere ambargo uygulandığını bildiren bir haber hakkında konuşacağız. Ondan öncesinde her gün böyle gündemden haberdar olmak için kanalıma abone olup video like atabilirsiniz. Abone olmanız benim için çok önemli. Ayrıca konu hakkında yorumlarınızı da bekliyorum. Şimdi ben bu olayı kader olarak mı adlandırsam bilemedim. Ne de olsa Suriyelilerin ülkemize insanlarımızı taciz etmesi, hatta saldırılarda bulunması kaderimize yazıldığı gibi bu olay da kaderimize yazılmış olabilir. Videoyu izlemeden önce söyleyeyim. Haberi yapan kişi gazete yazarı Fatih Polat. Gelin birlikte yaptığı haberi bir izleyip yorumlayalım.
Değerli izleyicilerimiz, şu anda Avrupa Birliği ülkelerinden ve Amerika Birleşik Devletleri'nden Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarına örtülü bir şekilde ambargo uygulanıyor. Avrupa Birliği ülkeleri ve Amerika Birleşik Devletleri şu anda %95 oranında vize reddi gerçekleştiriyor. Vize için başvuranların %95'ine vize verilmiyor. Buradan beni özellikle Türkiye'den izleyen tüm vatandaşlarımızın bunu bilmesinde fayda var. Başvuru yapacaksalar bir daha düşünmeleri gerekiyor.
Bak sen şu Allah'ın işine. Kaderimiz böyle yazılmış. Kaderimize yazılmasa da biz kolayca vizemizi alıp yurt dışına çıkabilirdik arkadaşlar. Sakın ola sakın hükümete laf atmayın bak. Bu bizim kaderimiz, <laughs> tamam mı? Neyse, vizelerde şöyle bir sıkıntı var. Vizeyi almak için çok fazla masrafa giriyorsunuz. Olur da vizeniz reddedilirse bütün yaptığınız ödemeler boşa gidiyor. Fatih Polat da Türklere ambargo uygulandığını ve vizelerin %95'inin reddedildiğini söylemiş. İşte öyle bir Türkiye'de yaşamak vardı ki hükümetin tüm dünyaya kendini göstermiş bir Türkiye'de elimizi kolumuzu sallayarak yurt dışına çıkabilmek vardı. Ama kader işte arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Sizin ideolojiniz ne bilmiyorum ama insanlar dünyaya bir kez geliyor. Her ne kadar Türk genci yurt dışını özgürlük olarak görse de insanların bu ülkeleri gezip görme hakkı var. Şimdi diyeceksiniz abi işte coğrafya kaderdir falan, ya bırakın abi Allah aşkına ya. Bazı istisna ülkeler dışında böyle bir olay yok arkadaşlar. Neymiş efendim, Amerika'daki çocuklar gezip eğleniyor, bizim gençlerimiz çalışıyor. Ya tamam çalışıyor da ülkenin düzenini değiştirmeyi istemiyor ki bu halk. Ya da bugün Amerika Türkleri almayı reddediyorsa bu bizim yönetimimizle alakalı değil mi sizce de? Sanki Amerika bilmiyor mu Türklerin oraya yerleşmek istediğinizi, gözünüzü seveyim ya. Ciddi anlamda bu kuşağa o kadar çok üzülüyorum ki. Lan geri gelmeyecek gelmeyecek. 20'li yaşlarına bir daha dönemeyeceksin. Kapalı kutudayız abi resmen. Mental olarak o kadar fazla yoruyor ki şu durum ve bir yandan da aktrollerle uğraşmak zorunda kalıyoruz. Hani durum o kadar açık ki bir insanın bunu hala reddetmesi için affedersiniz de salak olması gerekir. Bak hala videolarımda yorumlarda görüyorum salak salak savunmalar yapıyorlar. Abi olay ortada, anlatabiliyor muyum? Hani Türkiye'ye sürekli Yaptırım uygulanıyor. Bir şeyler oluyor. Zamlar geliyor. Başka ülkeler bizi ülkelerine almak istemiyor. Niye anlamıyorsunuz siz bunu ya? Ya yemin ederim dilimde tüy bitti. Umarım siz vermek istediğim mesajı almışsınızdır. Ben zaten aklı başındaki insanlara anlatıyorum bunları. En nihayetinde artık her şey başa sarıyor. Ekonomi kötüleşiyor. Her şeye zam geliyor. Kısır döngüye girmiş durumda Türkiye. Sizlere bir önerim var. Madem yurt dışına çıkamıyorsunuz ve gezecek fırsatınız yok, oturun kendinizi geliştirin arkadaşlar. Bu yaşınızda gezme fırsatınız yoksa yapacak bir şey yok. Bundan sonrasında geleceğiniz için çalışın. Benden bu kadardı. Esenlikle kalın.